Efendim selamlar, saygılar. Bugün sizlere kısır yapacağız. Hatay usulü kısır nasıl yapılır? Sizlere birazdan göstereceğiz. İşte malzemelerde ne var hemen göstereyim ben size. Nane, maydanoz, taze soğan, ev yapımı organik biber salçası, salça, domates, çiğ köftelik burgul. Efendim hemen doğramaya geçelim. Bugün de kısır yapalım değil mi? Şöyle derince bir kaba alalım doğradıklarımızı. Oldukça küçük doğrayın.
Olmazsa olmaz bahçemizden organik nar ekşisi ve zeytinyağı. Efendim yanımıza birazcık kasede su aldım. Elimizi batırmak için. Önceden ısladım. Burgulum kendine geldi. Reyhan. Baharat olarak bir de reyhan. Çok hafif kimyon atıyorum. Biraz tuz. Hepsi bu, bu kadar. Önce bir karıştıralım. Kısır da aynı çiğ köfte gibi yoğruluyor. Yeşillik katılıyor içerisine. Zeytinyağı, nar ekşisi. Hemen hemen oldu sevgili seyirciler.
Bir beş dakika daha durduralım. Hemen hemen yeterli. Çiğ köfte gibi bunu fazla yoğurmaya gerek yok. Yumuşasın yeter. Evet sevgili seyirciler, şu anda nar ekşimi ilave ettim. Yumuşacık. Nar ekşisi daha yumuşak yaptı. Ve şimdi sıra geldi yeşilliğimize. En az burgul kadar yeşillik koyuyorum. Evet, tamamını karıştırmadan zeytinyağımı yavaş yavaş ilave. Birbirine girecek vakit şekilde.
Şöyle kısırımız hazır sevgili seyirciler. Yanında el yapımı ayranımızı içeceğiz. Hatay usulü kısır işte bu şekilde oluyor. Evlerinizde afiyetle yapıp yiyebilirsiniz. Yine her zamanki gibi beş dakika dinlendireceğiz. Ve sıra geldi tadıma. Şöyle bir lokma. İzninizle. Bismillah. Hmm. Şahane. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.